Herkese merhaba. Popüler kültürün en kültürel popüler yarışması Sinefilmece'ye hoş geldiniz. Vallahi çok beğendiniz. Biz de bir daha yapalım dedik.
Bir daha yapalım.
Bayağı güzel yorumlar geldi. Herkese çok teşekkür ederim izleyenlere.
Evet, şimdi ne kadar sinefil olduğunuzu, ne kadar sinefil olduğumuzu, hangimizin daha sinefil olduğunu bütün anahtar <laughs> kelimeleri söylüyorum.
Evet. <laughs>
Göreceğiz bakalım kim daha sinefilmiş.
Bu arada bir önceki, bir önceki videoyu izlemek için şuraya tıklayabilirsiniz. Hadi bakalım. Arka tarafta Kübra soruları hazırladı bize. Ona da teşekkür ederiz buradan.
Evet. Gelsin be. Yolla gelsin be.
The Cry-Baby Killer filminde yer almasıyla Hollywood'a ilk adımını atan ünlü oyuncu hangisidir?
Böyle başlanır mı ya?
A. Jack Nicholson, B. Al Pacino, C. Robert De Niro, D. Marlon Brando.
Abi.
<laughs> Hangisi daha <laughs> Baby Killer gibi? <laughs>
Cry Baby Killer. Benim hiçbir fikrim yok.
Ben izlemedim filmi, o yüzden bir şey diyemem.
Çok zor bir soruymuş ya. Çok zor bir soru. Ben Al Pacino olduğunu düşünmüyor gibiyim. Olabilir de. Evet, hepsi olabilir. Hepsi olabilir.
Ben sanırım Jack Nicholson diyeceğim çünkü adamda baby killer yani bebek katili tipi var.
Ben de ona yakınım. <laughs> Film de neyle ilgili <laughs> acaba?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir de şeymiş meğer. Bebek varmış, o katilmiş falan.
Oo.
<laughs> Öyle de olabilir. Sen A mı diyorsun?
A diyorum.
Sen A diyorsan ben C ya da D diyeceğim. Ben de C diyorum ya. Robert De Niro diyorum.
Ben de sen ne dersen de diyorum.
Aa.
Yes, yes işte.
Ekin bildi.
Of ya. Oğlum sen bu ne kadar şanslısın ya.
<laughs> Çok saçma, evet.
Sen önceki videoda da şanslıydın ha.
<laughs> Düz mantık hayat kurtarır.
Allah'ım ya. Film ne acaba? Film merak ettim.
Ben de merak ettim.
Geçelim. Ekin ya.
Natalie Portman, Leon filmi çekilirken kaç yaşındaydı?
Oh.
Çekilirken mi çık film çıktığında mı? Yani filmden bir sene öncesi.
Evet.
Filmin çıkışından bir sene öncesini mi düşüneceğiz?
Hayır. Evet.
Tamam.
Ha, film çekilir.
A on bir, B on iki, C on üç, D on dört.
Çekilirken önemli bir detay.
Evet.
Çünkü zaten birer birer gidiyor. Oradan patlayabiliriz.
Leon kaçtı? doksan dört müydü?
Leon sanırım doksan dört. doksan üçte kaç yaşındadır Natalie Portman?
Evet, doksan dört.
Natalie Portman'da sanki seksen ikili olacak bir tip var ya. Ama seksen ikili olursa on bir yaşında oluyor.
Ben B on iki diyorum.
Ben de on iki diyecektim ya.
Hadi ya.
Evet.
Aha, ama ben daha önce dedim.
Ne, ne on üç diyorum, Allah Allah. Yani o, o alacaktı sonuçta.
Ama şeyse doksan dört ise seksen ikili olduğunu düşünüyorsan on bir olması lazım.
on bir diye, on bir diyelim.
Evet.
Hayır, seksen ikili olduğunu düşünmüyorum ben.
Ben o yüzden on iki dedim.
seksen ikili olduğunu düşünmüyorum. Sadece seksen ikili olacak tip var bence.
Ha, ben o yüzden on iki dedim. Sen on bire doğru gidiyorsun falan diye. Ekin A diyor, ben B diyorum.
Ben A dedim aynen.
A mı diyorsun?
Evet.
Ekin A diyor.
on üç demedim ya.
on üç mü? Dur bir düşüneyim. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
on üç on üç tamam on üç. Ne?
Yok.
Ama şimdi A çıkacak.
<laughs> Tamam A A tamam hadi.
Yok hayır yani.
A. Dürüst ol. Oha.
Aa, büyükmüş be.
B on.
Evet, ilginç.
Bayağı büyükmüş.
Ve şöyle, ben yaşıyla film arasındaki yılları hesapladım. on üç çıkarttım. Ama her yerde on dört on dört yazıyor.
Hmm.
Ee, Wikipedia kaynaklarında da on
on dördünden işte gün alıyordur falan pişman bir şeylerdir.
Olabilir tabii tabii.
dört yazdığı için
Doğum günü de önemli olmuş olabilir tarih olarak.
olabilir.
Büyükmüş ama ben daha küçük sanıyordum.
Ben aynen aynen.
on dörtten küçük duruyor. Neyse.
Geçiyorum diğer.
Geçelim bakalım, bilemedik ya. İkinci sorudan bilemedik yalnız.
Netflix'te yer alan yerli yapımlardan hangisi iki bin yirmi yılına ait değildir? A. Yarına Tek Bilet, B. Aşk yüz bir, C. Exatlon, D. yedinci Koğuştaki Mucize.
D.
Bence yedinci Koğuştaki Mucize aynen.
D. Aynen. İkimiz de D dedik.
Aynen.
Ha, bu kolaymış da.
Filmde canlandıracağı rol için yönetmenin de isteği üzerine evsiz yaşayan oyuncu kimdir? A. Brigitte Bardot, B. Marion Cotillard, C. Juliette Binoche, D. Uma Thurman.
Juliette Binoche. Neden?
Ha.
Çünkü Köprü Üstü Aşıkları.
Doğru, doğru. Ben de onu düşünüyordum. Hangi film olabilir acaba diye düşünüyordum.
Evet, hangi filmde? Aynen.
Evet, doğru.
Aşağıda yer alan filmlerden hangisinin afişi siyah beyaz değildir?
Oo.
A. Pleasantville, B. beşten yediye Cleo, C. yedinci Mühür, D. Angela.
Şimdi ben bu afişlerin hepsini hatırlıyorum. Çok şey bir soru. Böyle sinsi bir soru. A. Pleasantville.
Ben de Pleasantville ile Cleo from Five to Seven arasında kalmıştım ama ee, çünkü ikisini de hatırlamıyorum.
A. A. Şeyde çünkü Pleasantville'de şeyi hatırlıyorum. Pleasantville siyah beyaz ama karakterler mi renkliydi? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Film siyah beyaz başlıyor ama bir yerden sonra nesneler renkleniyor, insanlar renkleniyor.
Afişi de sanki hmm. Afişi afişinde siyah beyaz ama insanlar mı renkli?
Yavaş yavaş afişi, hayır afişi direkt renkli.
Yanlış şey yapacağım ama diğerleri şey siyah beyaz, ondan eminim.
<laughs>
Açılış sekansını Another Day of Sun şarkısıyla yapan, hem şarkıyla hem de koreografisiyle akıllarda kalan film nedir? A. Hair, B. Beauty and the Beast, C. Singing in the Rain, D. La La Land.
D.
Ben, benim müzikallerle hiç aram yok ya.
Ha, ben La La Land olduğuna eminim.
Bu şey mi? Ee, arabalı falan sahne mi?
Aynen aynen.
Ha. Ben o, o sahnede olabileceğini tahmin ettim ama açılış mıdır değil midir bilmiyorum.
O zaman kim? iki bin on dokuz yılında yapılan düzenlemeye göre sinema salonlarında filmlerden önce ve aralarda gösterilen reklamların süresi en fazla kaç dakika olacak şekilde belirlenmiştir? A yedi, B on, C on iki, D on beş.
<sighs> Valla uzundur ya. yedi bana kısa geldi yani.
Valla şey gibi bir anımsama da hatırlıyorum yani. Anımsama hatırlamaktan.
Anımsama hatırlıyorum.
Bir şeyi anımsıyorum yani. Olduğundan sanki daha kısa söylemişlerdi gibi hatırlıyorum. Hani düzenlemeye göre sanki. Yani bana daha uzun geliyordu ama aslında daha kısa olduğunu söylemişlerdi açıklamaya göre. Öyle bir şey hatırlıyorum da emin de değilim.
Hmm.
Yani bana on beş dakika gibi geliyor olabilecek.
Ben A olduğunu hiç düşünmüyorum. Bence yedi çok kısa. Daha uzundur.
Ama ben on beş demedim bu arada.
Aynen aynen. Ben de on on iki on beş arasında gidip geliyorum.
Ben on dedim yani.
Bana da on gibi geliyor ama ben on beş diyorum. on beşte ama yazıklar olsun yani. on beş gerçekten çok abi.
on beş uzun. Ya sonuçta ben gidip e, filmi görmek için para veriyorum, bir de reklamlarını izliyorum.
Reklam izliyorsun aynen.
Onun yerine giderim Netflix'te parayımı veririm, reklamsız izlerim filmimi yani.
Oo. Mesela şu çok saçma bir şey bence. Bir şeye para veriyorsan o aldığın şeydeki, üründeki reklam olayını sen belirlemelisin.
Evet evet aynen yani.
Geçebilmen lazım yani aslında o reklamı. Mesela YouTube Pro alıyorsun.
Evet, para veriyorsun ve reklam yok.
Reklam bu böyledir zaten. Para veriyorsan bir şey reklamsızdır o.
Aynen.
Çok saçma yani.
Bence de saçma.
Evet.
Ekin yine R yaparak.
Ben de onu diyecektim.
<laughs>
<laughs> Ben de onu diyecektim. on beş Allah'tan on beş demiş. on beş olsa sinirlenecektim.
Kolay bir soru. Bileceğinizi düşünüyorum. Türk sinemasında bilinen ilk renkli film hangisidir? A. Vurun Kahpeye, B.
Hmm.
Halıcı Kız, C. Suçlu, D. Ateşten Gömlek.
Halıcı kız diye hatırlıyorum ama emin değilim hiç.
Aysel Bataklı'da kızı yok mu?
Şimdi Vurul Kahpe'ye kırk sekiz yapımı, o siyah beyaz. Ondan eminim. Ama şimdi Ateşten Gömlek falan da çok çekilmedi mi ya?
Ben bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim.
Vurun Kahpe'ye çünkü birkaç kere çekiliyor.
Ben ben Türkiye sinema tarihi dersi bende çok şey geçti ya. <laughs> Boş geçti. Ben oraları çok hatırlamıyorum.
Şimdi Vurun Kahpe'ye değil, ondan eminim. yüzde yüz yani. Ama ha tabii şöyle bir şey olur. Lütfü Akad çekmiştir.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha çekmiştir. O konuda hiçbir fikrim yok. Ama değildir yani. kırk sekizde çekmişsin, daha bir daha mı çekeceksin hemen?
Hmm. Evet.
kırk yedi de olabilir bu arada. Halıcı kız diyeceğim ya. Belki suçludur ama halıcı kız.
Ben, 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 ben nedense suçlu yakın geldi ya bana. Ben suçlu diyeceğim. Motorcu da mesela yakın gelmişti bana. <laughs> Suçlu da yakın geldi ama muhtemelen doğru çıkmayabilir.
Ama suçlu olabilir ya. Suçlu olabilir.
Bilmiyorum. Suçlu diyorum ben.
Ben halıcı kız diyorum. Yes!
Ya işte Allah'ım ya Allah'ım ya.
<laughs> İnanılmaz bir şey bu.
Bu kanal kapansın ya da
<laughs>
Of.
ya da Ekin'in eline geçsin.
Ben gideyim.
Kameranın ilk kez sokağa çıktığı duyurusuyla reklamları gösterilmiş Türk filmi nedir? A. Kanun Namına, B.
Hmm.
Acı Hayat, C. Yılanların Öcü, D. Susuz Yaz.
A kanun namına. Bunu hatırlıyorum.
Böyle bir şey var mı?
Aynen aynen.
Hmm.
Hatırlıyorum bunu şey hatta diye hatırlıyorum şimdi. <laughs> İnşallah yanlış çıkmaz da. Kim oynuyordu ya? Neyse onu unuttum da böyle şey polisiye böyle kaçmalı kovalamacalı
Arkandaki.
Evet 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 izledim ben de aynı.
falan bir şey. Aynen.
Ama ilk öyle mi duyuruluş yapıldı bilmiyorum.
İlk ilk o ya. Yani ilk sokağa çıkılan filmin o olduğunu hatırlıyorum ben.
Ben susuz yaz diyeceğim ama hiç geç.
Susuz Yaz çok geç değil mi ya?
Ama şey gibi hani kamera sokağa çıkıyor ya hani aslında insanların gerçekten yaşadıklarını gösteriyor tarzında böyle. Gerçi onun, onun öncesinde de var ama olsun, ben yine de öyle saçma sapan bir mantık yürütüp D diyeceğim ama değildir muhtemelen.
Bakalım.
Oh be. Oh, sen sorabileyim ya.
Çekilen müzik belgesellerinden hangisi en iyi belgesel Oscar ödülünü almıştır? A. Style Wars, B. Don't Look Back, C. Woodstock, D. Punk's Not Dead.
Müzik belgeselleri. Amy.
<laughs>
<laughs> O aldı.
Star Wars ne güzel isimmiş ya.
Evet ben de beğendim.
Don't Look Back değildir bence. Woodstock diyeceğim ben. Woodstock diyorum çünkü Woodstock çok kült bir film ya.
Hı hı.
Bence vermişlerdir ona.
Ben Punk's Not Dead diyeceğim. Bilmiyorum, çok yakın hissettim onu.
Woodstock çok kült ya. Ona, ona da versinler abi. Onu Oscar'a kızarım vermemişlerse. Yes. Woodstock'a da verin artık canım, Allah Allah. Ne?
Aa!
Aa Kübo.
<laughs> Hayır.
Hayır. Brad Pitt.
<laughs>
Cevabı açtı da önce.
Of ya.
Yanlışlıkla. Neyse aç bakalım soru neymiş.
Oha. Ha, izlemedim ki ben Deadpool ikiyi. Neyse.
Ben izledim ve evet Brad Pitt, bunu biliyordum.
Neyse silelim silelim.
Şey şey oyun şeyi yapıyor.
Kaldırıyoruz kaldırıyoruz.
Vanisher diye bir karakter var, tamam mı? Bu ekip topluyor ya Deadpool.
Ama spoiler veriyor.
Hayır canım ya, ne olacak oğlum? Zaten Deadpool yani.
Deadpool.
Vanisher diye bir karakter var topladığı ekipte ve gözükmüyor adam, tamam mı?
Hmm.
Hiç gözükmüyor. Böyle işte şey helikoptere falan biniyorlar. Paraşüt takıyorlar ama kimse yok orada falan, paraşüt duruyor böyle. Sonra işte atlıyorlar falan, hepsinde bir şeyler oluyor falan böyle. Vanisher da elektrik tellerine takılıyor. Böyle cız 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 yapıyor. O ara böyle bir, bir saniye Brad Pitt gözüküyor. O öyle bir saniye oynamış. Bir saatte falan çekmişler işte onu.
Oha. Ne kadar almış acaba?
Ücret olarak da kahve almış işte, bir bardak kahve almış karşılığında.
Aa, oha. Çok iyi.
Öyle öylesine, öylesine takılıyor.
Ben de veriyorum sana Brad Pitt. Kahve. Gel.
Gel oyna değil mi?
Gel.
<laughs> Bir saniye gözükse yeter ya.
Aynen. Sinefilmece oynayalım beraber.
Bir saniye şurada gözüksün gitsin.
Aynen.
David Lynch filmlerinden hangisi I M D B'de en yüksek puanlı olandır?
Oo.
Allah, deprem oluyor. Ha!
Oha.
Ha! Ha! Oha! Oha!
Oba yatalım.
Oha, çok oluyor yalnız. Oha. Apo'yu alsana Kübo.
<laughs> Ne oluyor?
Oha!
Durmadı hala yalnız.
Çok korkunç bu ne?
Ha!
Çok korkunç.
Hala durmadı. Dur, durdu mu?
Duruyor. Çok uzun sürdü. Umarım bir şey olmamıştır.
Oha, çok uzun sürdü.